O benim olacak. Bana kalemi açın. Herkes kendi başına. Öyle mi? Kendim de yapabilirim. Benim çizmem sizinkinden çok daha iyi olacak. Hayır, sana kaybetmeyeceğiz. Ne kadar havalı. Daha iyisini denemeliyim. Beyaz, siyah, mavi var. Dur, mavi yok.
Hmm.
Oh Betty, seninkini ödünç alabilir miyim?
Oh.
Hayır, onu yerine koy. Kızlar, sakin olun. O zaman kalemimi bana geri versin. Of, bu acı verici olmalı. Bana mı gülüyorsun? Al bakalım o zaman. Hayır, çizmemi mahvetme. O mükemmel.
Hey!
Oh hayır, bekle sen şimdi. Ne? Hayır, onu yerine koy.
Ew.
Deli gibi davranıyorsunuz. Hepsi senin yüzünden.